Ya kahvaltı ettikten sonra dışarıda hava almaya çıkalım mı? Tamam olur. İyi peki sen çık, ben de geliyorum. Tamam ben çıkıyorum, dışarıda seni bekleyeceğim. Of, bu kız nerede kaldı? Kızım sen nerede kaldın? Ay bulaşıklardan dolayı geç kaldım, özür dilerim. Tamam ama bir daha olmasın. Neyse markete girelim. Evi beğendin mi Jisoo? Beğendim beğenmesini de kira çok fazla değil mi ya? Ne yapalım? Biz de ona idare etmemiz gerek. Tamam birazdan gideriz. Oh iyi oldu dışarı çıkmamız. Zaten 2 günden beri çıkmıyorduk. Evet düşündüğümden daha iyi geçti. Neyse sen onu boş ver de bizim apartmanımıza yine kişiler taşınacakmış. Aa ben bilmiyordum. Yani ben öyle duydum. Komşular öyle konuşmuştu. İyi bakalım hayırlısı. Ben ev için çok sabırsızlanıyorum ya. Evet ya. Kira için üzgünüm. Üzülme ya, iş bulup hallederiz. Aynen haklısın, eve gidelim. Ya biz az önce çıktık zaten. Bir daha niye çıkıyoruz ki? Allah Allah ya. Neyi Allah Allah? Neyse yok bir şey. Şuna baksana. Ne oldu? Niye böyle sessiz konuşuyoruz? Sen niye sessiz konuşuyorsun? Sen sessiz konuşuyorsun diye ben de öyle konuşuyorum. Onlar bize mi bakıyor? Evet sanki bu tarafa bakıyorlar. Neyse tamam boş ver. Tamam da bize hala bakıyorlar. Hala mı? Neyse bakmamaya çalışalım. Of hala bize bakıyorlar. Ay merak ettim, bakayım mı? Yok kızım belli edersin. <laughs> Sen zaten yeterince kadar belli ettin. Sus. Ay tamam ya çok korktum. Jenny kızdırma beni. Of tamam sana da şaka yapılmıyor. Hala bakıyorlar mı bize? Şu an bakmıyorum. Baksam göz göze geliriz, o yüzden bakmayacağım. Hala bakıyorlar mı? Sanırım bakıyorlar. Bize hala bakıyorlar. Ama ben artık söveceğim. Bunu bize mi dedi? Ne bakıyorsun?